Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben bir P K X'de bir şey fark ettim. Ve bunu çoğu kişi fark etmemiş. E, bu arada e, dünden beri P K X'ye girmedim. Bakalım girelim. Bakın ben şimdi arkadaşlıklara girdim, tamam mı? Böyle bakınıyorum öylesine kimler kaç gün önce girmiş falan. Böyle bakınıyorum. Tamam mı? Çevirmiş olmaya. Böyle geldim. Tamam mı? Burada errorlar gördüm. Ama errorlardan başka birisinde gördüm. Bakın Nimda. Arkadaşlar error ne demek söyleyeyim. Arkadaşlar error şöyle bir şey. Error hesabını silmiş demek ve Nimda hesabını silmez. Çok bir şey değişik bir şey fark ettim hatta. Şuraya da yazayım. Bakın error. Error veriyor ve bu çok değişik bir şey. Arkadaşlar bir de bu videomun konusu başka bir şey olacaktı. Uyduruktan isimler uyduracaktım. Şimdi hemen yazalım. Böyle uydurdum. Neyse bulunmaz muhtemelen. Ve arkadaşlar gizemleri söylemek istiyorum sırayla. Bu arada bakacağım rol eklenmiş mi, rol eklendiyse alacağım. Tabii ucuz olduğunda alabilirim. Burada nim, ay, admin var burada. Bakın geliyorsun. Tamam mı, geldim.
Böyle geldin, tamam mı? Nimda ile konuşmaya geliyorsun. Tamam mı? Böyle geldim. Bu arada bu kombini ben kendim yaptım. Girdik. Nimda burada varsın. Ve bence arkadaşlar Nimda hesabını sildi. Artık yönetici, yönetici değil. Öyle düşünüyorum. Umarım düşündüğüm bir yanlışlıktır. Ya da uzun süredir oyuna girmemesidir. Şimdi Nimda'ya bakacağım. Bakın Nimda yazdım. Arkadaşlar bu arada P K X'e e, ayları e, hafta diyor. Yani ay demiyor, hafta diyor. Ama yıl diyebiliyor. Numarasını unuttum. Ay dur. Gel. Bak aradım. Profili gördük. on bir aydır bir şey atmıyor. Ama arkadaşlar Nimda'nın son fotoğraflarında olmaları bence çok iyi bir şey. Bir de arkadaşlar burada olmayan bir Jenny şey ve buraya koymuş olabilirler. Bakın. Bence bu bir detay. Ve kendisini çekmemiş. on bir ay, on bir ay, on bir ay, bir yıl, bir yıl, bir yıl. Ve gördüğünüz gibi aralık her zaman fotoğraf atmış. Yılları görüyorsunuz değil mi? Bakın. Arkadaşlar sadece bir yıl önce gösteriyor. Aa, Özgü. Özgeçtiği var. Ya arkadaşlar sadece bir yıl gösteriyor. Bana çok saçma bunlar. Üç yıl falan olmuştur. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, Nimda'nın hatırına kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.